Mezmur 22. Maestro'ya Ayelet Aşahar, yani bir müzik enstrümanı üzerine David'in mezmuru. Tanrım, Tanrım, neden beni terk ettin? Bana yardım etmekten, haykırışımı duymaktan uzaksın. Tanrım, gündüz çağırıyorum ve cevap vermiyorsun. Geceleyin rahat yok bana. Oysa sen kutsalsın. İsrail'in övgüleri üzerine taht kuransın. Atalarımız sana güvendiler, güvendiler ve sen onları kurtardın. Sana yakardılar ve kurtuldular. Sana güvendiler ve aldanmadılar. Oysa ben bir solucanım ve bir insan değil. İnsanlığın utancı, halkların hor görüleni. Beni her gören benimle alay ediyor. Ağzını açarak başını sallıyor. Aşem'e güven. O onu kurtaracak. O tehlikeden kaçıracak onu sevdiği için. Çünkü ana rahminden beni çıkaran, annemin göğsüne güvenle bırakan sensin. Doğar doğmaz sana bırakıldım. Ana rahminden beri benim tanrım oldun. Sen benden uzaklaşma. Çünkü sıkıntı yakınımda ve bana yardım edecek kimse yok. Birçok boğa beni sarıyor. Başanın güçlüleri beni kuşatıyor. Bana doğru ağızlarını açıyorlar. Parçalayıp kükreyen aslanlar gibi. Saçılan su gibiyim. Bütün kemiklerim parçalandı. Kalbim bağırsaklarımda eriyen bal mumu gibi. Tükürüğüm pişmiş toprak gibi kuru, dilim damağıma yapıştı. Sen beni ölüm tozuna yatırıyorsun. Çünkü köpekler beni kuşatıyor. Kötüler sürüsü çevremi sarıyor. Ellerimin ve ayaklarımın üzerindeki bir aslan gibi. Bütün kemiklerimi sayıyorum. Onlar bana bakıyorlar ve beni hakirce süzüyorlar. Kıyafetlerimi paylaşıyorlar. Giysilerim için kura çekiyorlar. Fakat sen Aşem, bana uzak durma. Ey gücüm, yardımıma gel. Canımı kılıçtan kurtar. Biriciğimi köpeğin pençesinden, aslanın ağzından kurtar beni. Remimin boynuzlarından koruduğunda cevap verdiğin gibi. Senin adını kardeşlerimin önünde haykıracağım. Meclis önünde sana övgüler sunacağım. Siz ki Aşem'den korkuyorsunuz, ona övgüler sunun. Siz hepiniz Yakov'un soyu, ona hürmet edin, korkun. Ondan siz hepiniz İsrail'in soyu. Çünkü o küçümsemedi ve de aşağılamadı fakirin yakarışlarını. Ondan yüzünü gizlemedi.
Kendisini yardıma çağırdığında onu dinledi. Övgümün sebebi sensin büyük mecliste. Dileklerimi yerine getireceğim ondan korkanların önünde. Alçak gönüllüler yiyecek ve doyacaklar. Aşem'i arayanlar onu yüceltecekler. Yüreğiniz sonsuza kadar canlı olsun. Hatırlayacak ve geri dönecek Aşem'e dünyanın her ucu. Ulusların bütün soyları senin önünde secde edecek. Çünkü Aşem'indir hükümdarlık ve o yönetir ulusları. Yeryüzündeki tüm yağı yiyecekler ve eğilecekler. Aşağıya toza dönen her şey onun önünde diz çökecek. Fakat o ruhlarını canlandırmayacak. Ona hizmet edecek kuşaklarla efendi nesillere anlatılacak. Gelecekler ve ilan edecekler adaletini yeni doğan milletlere, onun yaptıklarını söyleyecekler.